Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk.
I know you told your friend you're not okay.
Sizler için yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz.
And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.
Evet arkadaşlar, sizlere çok güzel yepyeni karelerle sizleri paylaşmak istiyorum.
And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away.
Demet Özdemir'in yepyeni karesini sizlerle paylaşıyorum. Umarım sizler de beğenirsiniz.
But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
Demet Özdemir'in düğününden oldukça güzel yepyeni kareler geldi ve düğününden olan fotoğrafları sizlerle paylaşıyorum. Umarım sizler de beğenirsiniz. Takipte kalmayı, videomu izlemeyi unutmayın arkadaşlar.
As you fade away.
Sizlere her zamanki gibi yepyeni kareler sunmaya devam edeceğim.
Yeah, I'm about to fade away.
Ve Demet Özdemir'in oldukça güzel e, yepyeni karesi çıkıyor.
Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain.
Ben de sizlere en güzel kareleri bir araya toplayıp paylaşım etmek istedim.
All of a sudden I don't look at anything the same way.
Umarım sizler de beğenirsiniz.
Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray.
Şimdilik sizlere hoşça kalın diyorum.
I'm sorry that I'm so inconvenient, okay?
Takipte kalmayı, videomu beğenmeyi unutmayın.
Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me?
Tam detaylı bilgi için sadece kanalımı izlemeniz yeterli.
Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the